Evet arkadaşlar merhabalar. on birinci dönem TÜBİTAK dört bin altı bilim fuarları ile ilgili, e, bilgilendirme videolarına devam ediyorum. Şimdi ilk videomuzda genel bir bilgilendirme yaptık. İkinci videomuzda, e, konumuz şu: alt proje nedir ve alt proje türleri. Şimdi bilim fuarı nedir demiştik öncelikle. Esasında bizim burada projeden kastettiğimiz şey fuarın kendisi, yani fuarın tamamı proje olarak, e, ele alınıyor. Yani bilim fuarının tanımında da söylemiştik. Bilim fuarları beş on ikinci sınıf öğrencileri tarafından çağrı metninde belirtilen ana alanlar çerçevesinde ve tematik konular tablosunda belirtilen konularda proje hazırlama süreçleri takip ederek hazırlanmış alt projelerden oluşu-, oluşan ve program amaçları çerçevesinde düzenlenen faaliyetlerdir. Bilim fuarı bir faaliyet. Bilim fuarının kendisi bir proje. İçerisinde alt projeler var. Yani bu durumda esasında bizim proje dediğimiz şey bilim fuarının tamamı, yani proje sayılıyor. O zaman alt proje nedir kavramına, şey sorusuna cevap verelim. Alt proje kavramını açıklayalım. Bilim fuarında sergilenmek üzere öğrenciler tarafından danışman, öğretmen veya öğretmenler rehberliğinde hazırlanan her bir projeye alt proje diyoruz. Bilim fuarında sergilenmek üzere öğrenciler tarafından danışman, öğretmen ya da öğretmenlerin rehberliğinde hazırlanan her bir projeye alt proje diyoruz. Alt projeler e, tür olarak, yani alt proje türlerine baktığımızda araştırma alt projesi, tasarım alt projesi ve inceleme alt projesi olmak üzere üç grup projeden bahsediyoruz. Ben daha önceki e, yıllarda, daha doğrusu geçen yıl diyelim, geçen yıl bu projelerin nasıl hazır-, hazırlanacağıyla ilgili, e, gerçekten güzel detaylı videolar çektim. Çok da ilgi gördü bu videolar. E, bu videoları, e, kanalımda, e, takip edebilirsiniz. E, bu videonun altına da altına onların linklerini koyabilirim. Yani inceleme alt projesi nasıl hazırlanır, tasarım alt projesi nasıl hazırlanır, araştırma alt projesi nasıl hazırlanır. Bunlar alt proje türleri. Şimdi bu sene ki yani on birinci dönemde yapılan güncellemelerden bir tanesi dört bin altı A çağrısında hem inceleme hem araştırma hem tasarım olmak üzere üç alt proje türünde de proje hazırlanabilirken dört bin altı B'de sadece araştırma ve tasarım türlerinde alt proje hazırlanabiliyor. Yani dört bin altı B'den inceleme projeleri bir anlamda çıkarılmış oluyor. dört bin altı B'deki projelerin, e, nitelik olarak çok daha üst düzeyde olması beklendiği için böyle bir güncelleme yapılmış. Evet, alt proje türlerini de söyledik. Araştırma, tasarım ve inceleme alt projeleri, bunların nasıl, e, hazırlandığıyla alakalı yine dediğim gibi daha önceden videolar, e, çekmiştim. Şimdi devam edecek olursak alt projelerde dört bin altı A için amaç, yöntem ve beklenen sonuç var. Geçen, geçtiğimiz yıllarda da böyleydi. E, dört bin altı B'de ise dört bin altı B'de ise bu kez, e, yöntem ve beklenen sonuçları aynı kalırken amaç içerisinde projenin önemine de değinilmesi istenmiş dört bin altı B'lerde. Bu kelime sayılarına, e, burada, e, girmeyeceğim. Dediğim gibi bu projelerin nasıl hazırlanacağıyla ilgili, e, çekmiş olduğum geçen yıldan çok güzel videolar var arkadaşlar. Onlardan faydalanmanızı öneririm. E, bunun dışında TÜBİTAK'ın kılavuzlarında, e, alt proje örnekleri de bulunmakta. Bu alt proje örneklerinden de ben, e, faydalanmıştım. Bu daha önce çekmiş olduğum videolarda. Evet arkadaşlar, bu videoda da anlatacaklarım bu kadar. E, video serimize başka videolarla devam edeceğiz. Umarım faydalı bir video olmuştur. Başka videolarda görüşmek üzere.